Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biri arıyor beni. Onu sonra arayacağım.
Bugün sizler için bulduğumuz oyun çok eğlenceli bir oyun. Zaten adından, adından da belli.
Fun Run.
Fun Run. Eğlenceli şekilde koş. Dört tane karakter var. Ben göstereyim Fatih.
Train, trying to reconnect mi? Ha, bir daha bağlan diyor bende.
Tamam sen bağlan. Ben de bağlan, bağlan şu an.
Ha tamam.
Ben göstereyim şu anda. Fatih'i zaten seçtim burada Fatih'i. Fatih'le beraber oynayacağız bu oyunu. Normalde e, multiplayer de oynanabiliyor. Tek başınıza hani online olarak diğer insanlarla da oynayabiliyorsunuz dört kişi. Ama biz Fatih'le multiplayer olarak iki kişi oynayacağız şimdi.
Ben sana istek attım. Haritayı da seçiyorum oradan.
Attın. İsteğe girdim. Fatih'in isteğini kabul ediyorum. Şimdi yarışacağız.
Tipini değiştirdi mi sen?
Evet değiştirdim. Mavi olan ben, e, tilki olan her zamanki gibi Fatih Yasin.
<laughs> İyi tamam.
Oyunun içinde oynarken ben anlat- anlatacağım nasıl olduğunu.
Arkadaşlar. Tamam, oyun içerisinde zaten sen devam edersin konuşmaya. Arkadaşlar oyunu başlatıyoruz. Oyun zaten e, haritanın sonu alttan gözüküyor. E, yaklaşık bir dakika falan sürüyor galiba her harita.
O şöyle hemen başlık e, sana oyun ilerlerken kısa kısa özellikler veriyor, güçler veriyor, onları kullanmaya çalışıyorsun.
Evet.
Şimdi anlayacaksın zaten.
Tek tek özellikleri anlatırsın zaten.
Tamam.
Hadi başlayalım. Sunset Valley.
Evet, ben de şu anda pati görüyorsunuz. Bu pati hızlı koşmak demek. Şöyle göstereceğim şimdi.
Ben şimdi...
Hemen başlar başlamaz koşacağım.
Ben söylemiyorum sana onu. <laughs>
Bir şey vardı, attım. Bıçak mı vardı?
Geldi mi?
Ya geçirdim onu. Geçirdim onu ama.
İyi gel buraya.
Aa, elektrikler yakaladım beni, yakaladım beni.
<laughs>
Geçme be.
Aa, ana! Nasıl ya?
Çarparlar öyle, çarparlar. Çarpma kullandım arkadaşlar. Çarpma verdi bana, çarpma kullandım.
Bir dakika. Onu alabildin mi sen?
Ama çarpmayı kullanabilmek için önde olmak gerekir. Arkadayken çarpma kullanılamaz. Önüme geçti Fatih Yasin.
Çarpma arkadayken de kullanılıyor mu?
Arkadayken kullanamazsın. Önündekine kullanabiliyorsun.
Of, orada takılı kaldım var ya.
Orada geçerim seni. Hemen bir şey gelmesi lazım.
Aa, onu da alamadım. Çok anlamsız oldu.
Hemen bir şey gelmesi lazım. Bıçağı, bıçağı kullandım. Attı mı sana bıçağı?
Geldi.
Geldi değil mi? Şimdi hızlı e, hızlanma geldi.
Benim bıçağım sana niye geldi?
Ferrari misali. Ağlamadım onu. Ferrari misali.
Bana bıçağım niye gelemedi sana ya?
Nasıl sana gelmedi? Attım sana geldi.
Gel buraya o zaman.
Anam anam yapma yapma Fatih yakalama beni. Fatih yakalama beni, yakalama. Aldım onu. Şunu atayım bakayım ne olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Benim bıçağım sana gelmedi demin, biliyorsun değil mi?
Geldi geldi.
Gelmedi oğlum.
Hep gelmiyor. Tutturman lazım. Onun bir şeyi var.
İyi gel buraya.
Şunu.
Gel buraya.
Tamam al bakayım sen de onu. Buraya bıraktım senin için bir şey.
Tamam bekle sen, bekle.
<laughs> Senin için bir şey bıraktım oraya Fatih. Yok geri gel yok. Öyle her geri gel her gel. Aa bırak beni bir gideyim Fatih. Bırak bir gideyim ya.
Evet, oraya çarpmama imkanı.
Hızlanma, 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 hızlanma. Aldım.
Onu alamadı ya.
Aldım aldım. Çabuk kim?
Birim be.
Kim be? Lan saliseyle kaybettim ya.
Birim, bir, bir. Bir, bir, bir.
Salis, al, sıfır on altı saliseyle kaybettim ya. Ama gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir oyun.
Kardeşim bu, bu işler böyle. Ben bıraktım, önden git dedim.
Çok eğlenceli.
Önden gitsin diye bıraktım zaten.
Çok çok eğlenceli bir oyun. Neyse gel rövanşını yapalım.
Tamam, ee, şey yapıyoruz bu sefer. Haritayı değiştirelim. O zaman bu green başka harita vardı.
Başka harita var mı? Seç.
Seçtim mi başka haritayı?
Tamam, tamam. Yo aynı harita oğlum bu. Aynı aynı yer aynı yerdeyiz.
Yok başka harita. Yok. Sunset'ti, şimdi green'deyiz.
İyi tamam.
Yemin ediyorum tam bir tilkiyim ya. Ne atacak?
Evet şu anda bir, bir fırlamalık bir şey seziyorum ben burada ama. Ay! Hiçbir şey alamadım zaten biliyor musun? Hiçbir şey alamadım yoldan.
Anam kullandım şey. Eee mıknatıs. Hadi be. Mıknatıs kullandım, niye olmadı? Oo, gel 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 Fatih Yasin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, çok teşekkür.
Fatih Yasin çarptım. Önden bir yıldırım attım ona. Ha, hızlı kullandı.
Geliyor geliyor.
He, geliyor geliyor.
Merak etme. Geliyor orada bir şey yakaladı.
Nerede? Anam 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 seni niye bulmadı?
<laughs> Allah! Ben burayı nasıl...
Bu arada mıknatıs Fatih. Mıknatıs zıpladığın zaman daha etkili oluyor. Havadayken daha iyi çekiyor, haberin olsun.
Aynen. Çok anlamlı. Ben senin nerede olduğunu bilemiyordum ki ama o sıra. İyi bakalım, iyi düşünmüşsün. Ananı satayım ya.
Hız mı aldın?
Ona takıldım.
Hız mı aldın?
Hız alıp ona takıldım.
Ama bıraktığım tuzağa takıldın.
Evet. yüzde yirmi son.
Gayet ben ee, eğlenceli buldum oyunu ya. Arkadaşlar.
Bence de çok eğlenceli de.
Kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Kullan gel, geldi. Gelmedi mi sana?
Of.
<laughs>
Beynim düştü ya.
Fatih şu an göremiyorsunuz çünkü Fatih Yasin çok çok da gerimde değil aslında. Haritadan baktım şimdi. Anam kafam kesildi.
Çok güzel bir yerde galiba bu.
Kafam kesildi. Kafam kesildi. Çabuk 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 çabuk. Hız aldın. Hız aldın duydum. Hız aldın duydum.
Evet.
Fatih Yasin, Fatih Yasin. Ama yapma. Yapma yapma ya yapma ya.
Evet.
Lan yapma ya.
Birinciyim be.
Sona kadar önde geldim ya.
Bu kadar. Her zaman böyle olur.
Bütün oyunu önde getirdim ya. Allah kahretmeye ya.
Her zaman böyle olur.
Bu sefer yeneyim ya.
Tam bunda bir iddia koyalım ortaya.
Ne koyalım oğlum?
Şişenin üstüne oturacak yenilen.
E benimki? Ola mı?
Niye? <laughs>
Şişenin üstüne oturacakmış ya.
Ne yapalım?
Kulağa şey olsun mu? Canlı burada. Kulağa tık.
Tamam.
Tamam gel.
Tamam hadi.
Ola son, hep sonda geçtin ya ikidir.
İyi bakalım hadi.
Ne yaptın?
Oğlum ben niye nasıl kendimi kesiyorum ben?
Kendine vurdu. Anam anam anam.
Anlamadığım nokta o. Oha oraya nasıl koydunuz lan onu?
<laughs>
Onu sen mi koyuyorsun Bilal?
Neyi? Ben koydum aynen. Aa yaptı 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 yapacağını yaptı.
Oğlum bir şeye takıldım yine ben ya. Gel buraya. Oğlum ne oluyor ya?
Anam işte havadayken çok kötü, anladın mı? Aa abi yapma ya. Yapma ya. Ne alaka? Ne alaka? Ne ha? Ne?
Oğlum ben nasıl kendimi kesiyorum ya?
Kanka bıçak.
Müslüm Gürses gibiyim. <laughs>
<laughs> Bıçakta bir tuha... Al onu. Al onu Fatih. Al da şunu.
Gel buraya gel.
Şunu da al. <laughs> Ya yapma yapma.
Oğlum ne oldu? Ben ne aldım?
Tam sıçradığın sırada yapmışım. Yapma lütfen. Aa ka... Ne koyacağım bıçak.
Kendini kestin sen de.
Bıçak ne biliyor musun? Bıçağı galiba bayırdayken kullanmayacaksın. Bu ne ya? Oo fark yedim ya. Fark yedim abi ya. Fark yedim ya.
<laughs>
Fark yedim ya.
Ay, bir şey geliyor. Oğlum çok güzel biliyor musun şu an bu arada?
Kendi abi abi bırak hızlanayım ya. Bırak. Hız.
Ben sürekli atlıyorum bir yerlerden ama.
Al bakayım şunu.
Geldi.
Yeter ya.
Oğlum nasıl ya? Daha yeni doğmuşum.
Hadi be. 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 <laughs> Hadi be, Allah'ım sana şükürler, Allah'ım şükürler. Şükürler olsun. Bir saniye farkla. Bir, bir, bir farkım Son sonu bunu bırak, sonu bunu bırak.
Evet. Sonda çok kötü bir hata yaptım.
Gel ya kameraya, kameraya dön şöyle.
Sonda, sonda çok kötü bir hata yaptım.
Of, bu çok acıtır ha adamı.
<laughs>
Ben de acımam, acımasızımdır.
Hadi bakalım.
Vuramadım.
<laughs> Ay.
Tamam.
İyi Bilal. İyi bakalım.
Ola, olabilir, olabilir.
Tamam bunda da şey olsun. Fualinden şöyle dört saniye. <laughs>
<laughs> Yok bir dakika. Oyunun bir dakikası. Dur.
dört saniye.
Bakayım dur. Of. Çok da çekmeyelim ama. Ben çok...
Gözümüz kapalı oynayalım bu oyunu.
Ne oynayalım?
Bu, bu bölümü gözümüz kapalı oynayalım.
Gözümüz kapalı.
Aynen.
Tamam kabul.
Oyunun üç kere açma hakkımız olsun.
Delikanlı gibi mi?
üç kere.
Bak delikanlı gibi mi?
Yemin ediyorum sana. İstediğin yerde üç kere aç gözünü.
Ama gözünü açıp sonra ne, ne kadar açık tutacaksın gözünü?
Aç, kapat. Hemen.
Tamam, tamam.
Tamam hadi. Nerede olduğuna bakıp kapatacaksın.
Tamam.
Bir dakika hadi.
Ulan şerefsiz. Bu yapar bir şey. Bu bir şey yapar. Ben inanmıyorum sana da neyse.
En iyi haritaya bakayım da. Tamam.
Abi şey bir dakika, bilgisayarın dur dur bilgisayarın ekranda gözüküyor.
Ben başlattım dur. Vallahi bakmayacağım. Gözler kapalı oğlum zaten. Kapatıyoruz.
Tamam kapattım.
Kapat.
Bir dakika dur az dur Fatih dur. Bu oyunu göz kapalı oynayamazsın.
Ne? Oynarsın oynarsın sen kapat. <laughs> Neredeyiz lan? Ben bir kere açmıştım, bir kere daha açıyorum. Sen açıyorsun gözünü ha.
Aa vallahi açmıyorum. Kendim vurdum, ne yaptım? Bir kere açtım. Hadi be, hadi kaçıncıyım acaba? Rastgele sallıyorum ha. Bir kere daha açtım Fatih ben. Kaç oldu benim?
Ben ben üç kere açtım ya.
Fatih kaç oldu benim?
Bilmiyorum, sayamadım. <laughs> Ama gözün kapalı oynanmıyor harbiden oyun.
Bitmiş, oyun bitmiş. Fatih birinci mi oldun?
Nasıl bitmiş lan?
Fatih oyun bitmiş.
<laughs> Nasıl bitmiş oğlum?
Oyun bitmiş. Bitti, aç gözü aç. Aç bitti.
Nasıl bitmiş lan?
Kendi kendine bıçak atmışsın Fatih.
<laughs> Harbiden lan.
Fatih kafan geçti önümde.
Oğlum on yedi saniye fark lan.
Arkadaşlar bugünlük e, oyun yeter. E, başka başka oyunlarda gene buluşacağız. Ama Fun Run çok nasıldı oyun?
Bence çok keyifli bir oyun ya.
Ben ilk defa oynadım herhalde.
Bir de bu dört kişiyle falan oynanıyor zaten.
dört, maksimum dört kişi ama yani evinde oturuyorsun. Online olarak başkaları oynayabiliyorsun.
Tamam, üç kişi daha rakip olmuş oluyor sana.
Ha, dört, dört kişi daha keyifli oluyor.
Daha keyifli olur o zaman. Tabii canım.
Ama iki kişi biz oynadık e, tanıtma amaçlı. Fun Run iki de var. Google Play'den de indirebilirsiniz. App Store'dan da indirebilirsiniz. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kesinlikle.
Yorum at, yoruma da e, abi şu oyunu da oynayın ya da şu oyunu da oynayın kardeşim diyorsanız yoruma yazmayı unutmayın.
Evet.
En çok beğeni alan oyunu oynarız.
Bir de şey Fatih, ben bir şey bir şey daha isteyebilir miyim?
Tabii.
Bir şey isteyebilir miyim oradan?
İste.
Hani abone olur musunuz?
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.